Çekmeköy'ün medali ihtiyali Ahmet Poyraz Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle kuvvetli bir alkış hak etmez miyiz?
Böyle tabii bu kadar birbirinden değerli kardeşlerimizi sizleri kıramayıp döndüm. Yine toplantıya giderken geldik. Ama geldim gördüm ki maşallah. Bütün ekip burada. Hiç eksik yok. Bir de dedikodu yok, oynayasınız. O da güzel. Biz bir şeyi çok önemsedik. Dedik ki biz bu şehirde yaşayan her kardeşimizi başımıza tac edeceğiz. Ve bakın elhamdülillah gururla söylüyorum, iftiharla söylüyorum. Burada mütevazılık yapmıyorum. Bu kardeşiniz bu şehirde hiç kimseye ayrım yapmamaksızın herkesi kucaklamış, herkesi başına tac etmiş bir kardeşiniz olarak bundan sonra da bu şehirde yaşayan her kardeşim başımın üstünde yeri var diyorum. Her birinizi en kalbi duygularla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. Şöyle kuvvetli bir alkışlarla onları uğurlayalım.
Kadının olmadığı hiçbir yerde ne huzur olur, ne bereket olur, ne de gelecek garanti altına alınır. Hep bize iyi eğlenceler diyorum, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar diyorum.
Evet efendim, başkana çok teşekkür ediyoruz. Allah yolumuzu açık etsin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İyi akşamlar efendim.
Ben size, ben size dedim ki, dinle dinle, sen benim sözümü vurun. Sizin kendinize, bak, sizin kendinize özgüveniniz yok. Birilerinin baskısı altında durmayacaksınız. Kadın diyorsunuz, emekçi diyorsunuz, özgür diyorsunuz. İçinizden bir tane kadın istedim, cesaret edip içeri çıkmadı. Niye ben size sormadınız? Niye gelmediniz? Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize güvenin. Asla, asla, asla.